Selahattin Demirtaş, seversiniz sevmezsiniz, bir siyasal partinin genel başkanlığını yaptı. Haksız yere, hukuksuz yere hapiste yatıyor. Bir daha söylüyorum. Haksız ve hukuksuz yere hapiste yatıyor. Yatmasının nedeni seni başkan yaptırmayacağız demesidir. Vay sen misin beni başkan yaptırmayan? O zaman ben seni hapiste çürüteceğim diyor.
Konuşsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz.
Değerli arkadaşlarım, demokrasiyi savunduk ama hepimiz için savunduk. İnsan haklarını savunduk, hepimiz için savunduk. Adaleti savunduk, hepimiz için savunduk. Adalet sadece benim için değil, benim gibi düşünmeyenler için de geçerli. Hukuk benim için geçerli değil sadece, benim gibi düşünmeyenler için de geçerli olmak zorundadır. Benim rakibim olan siyasi partilere haksızlık yapıldığı zaman benim karşı çıkmam bu benim insanlık görevimdir.
Konuşsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz.
Onlar ayrı parti, biz ayrı partiyiz. Nasıl ki biz iktidarın kendi belediye başkanlarına haksız bir şekilde zorla istifa ettirildiklerinden nasıl karşı çıktıysak, ne adına? Demokrasi adına. Selahattin Demirtaş beraat ediyor, başka bir davadan alelacele yargılayıp mahkum ediyorlar. Niçin? Hapiste kalsın diye. Sonra da siz döneceksiniz dünyaya diyeceksiniz ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yargı bağımsızdır. Onu benim külahıma anlatacaksınız. Kimse de inanmıyor zaten.
Konuşsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz.